Ne Sayın Cumhurbaşkanımızın ne de heyetin bu açıklamayı yapmadığını biliyoruz efendim. Seyhan Soylu özel haberidir. Bu bir asparagas değildir. Bu kadar net söylüyorum herkese. Vladimir Putin. Şimdi o konuk odasına tekrar ediyorum. Ayrıca Rus basını bundan dolayı devletin yanında olmak, devleti idare eden hükümet yani iktidarı uyarmak. Efendim herkese selamlar olsun. Akşam şerifleri hayır olsun efendim. Ben Seyhan Soylu, namı değer sisi. Bir önceki videomda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Vladimir Putin'in yani Rusya Devlet Başkanı'nın Kremlin'de ağırlamasıyla alakalı oradaki verilen davette kapının önünde 2 dakika neden bekletildiği ile ilgili tüm medya mensubu arkadaşlarımı, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza destek vermek isteyen medya grubundaki arkadaşlarımıza özellikle bildiriyorum. Efendim, bilmiyorum bilenleriniz var mı? Ben yıllarca uluslararası menajerlik yapmış oldum. Ve bu yapmış olduğum sürede Ivan Şapalova, yani Rusya'nın çok en önemli, dünyaca ünlü bir menajeri vardır. Benim arkadaşımdır. O sürecin içerisinde devamlı olarak Rusya seyahatlerim oldu. Medvedev, yani oranın başbakanı, hani Putin'in cumhurbaşkanı olduğunda başbakanlık yapan, sonra cumhurbaşkanı oldu, Putin başbakan oldu 2002-2008 yıllarında vesaire. Şimdi şunu arz etmek istiyorum size. Efendim Kremlin 1480'li yıllarda yapıldı. 3. İvan döneminde ve dev 185 odalı filan muhteşem bir yerdir. Her odasında çok ilginç böyle birkaç binadan oluşur. Ve gezdim. Yani tek tek bütün odaları gezmedim ama şunu biliyorum ki başkanlık odasında tuvalet yok efendim. Çünkü biliyorsunuz çok eski yıllarda tuvalet dışarıdaydı, avlu dışındaydı. Ve odalara halen restorasyon yapılırken tuvalet yapılmamış ve daha sonraki yıllarda yapıldığında da kabul salonunun arka tarafında. Şimdi size çok enteresan bir bilgi geçiyorum. Lütfen önemli bunu arz ediyorum, dikkate alın. Bu bir asparagas değil. Sayın Cumhurbaşkanı'nın kapıda bekletilmesinden yana hoşnut olan o muhalefet, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün makamında oturan adama ve kurmuş olduğu o partinin mensupları çatlak seslere buradan sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın orada oturması sizi hoşnut edebilir ama size oy verenlerin dahi rahatsız ettiğine emin olun. Şimdi o konuk odasına tekrar ediyorum. Gelmesi yürümesi zaten bir dakika. Ve içeride 12 dakika bizim heyetimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız, Milli Savunma Bakanımız İbrahim Bey, diğer danışmanları, Heyetteki tüm herkesi kastediyorum. 12 dakika önce alınıyor, içeri geliniyor. Efendim ve ayrıca da Suriye niye bunu Rus basını yaptı onu da söyleyeyim. Suriye'de efendim çok büyük bir üstünlük sağladık. Yani bizim evet çok ağır bir zayiat verdik. Şehitlerimize Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun ama Suriye'de Kürdistan o koridorunun iptal olmasına sebep oldu bu olaylar. Ayrıca Rus basını bundan dolayı muzdarip. Muzdarip olduğundan dolayı hani Türkiye'nin bu kadar güçlenmesinden de rahatsız olunuyor. Yani sizin kullandığınız ne olduğunu bilmiyorum ama sağlıklı bir şeyler kullanmadığınız belli. Muhalefete sesleniyorum. Yani muhalif olmak, devleti yıpratmak, devlete karşı söylemler geliştirmek demek değildir. Devletin yanında olmak, devleti idare eden hükümet yani iktidarı uyarmak ve ona projeler sunarak iktidara talip olduğu süre içerisinde de onların eksiklerini söyleyerek bu iktidara kendini hazırlamak demektir efendiler. Bakınız, ben şunu da arz etmek istiyorum. Vladimir Putin'le ilgili Rusya'da muhalif olan medya ne yazmakta biliyor musunuz? Siz araştırmayın. Ondan sonra da ahkam kesin. Olmaz öyle şeyler arkadaşlar. Yani muhalefete sesleniyorum. Biraz zihinlerinizi lütfen ahlaklı ve erdemli hale getirin. Efendim Vladimir Putin 15 gündür ağır bir grip hastası. Hatta Korona 19'la ilgili kendisine şüpheleri vardı ve bununla da ilgili bu şüpheler çok yoğun. Yani korona hastalığına yakalanmış olma endişesini Rus medyası yazdı ve devlet sırrı olarak da her yerden haberler kaldırıldı. Bazı yerlerde halen bu haber var. Hatta şu anda Cumhurbaşkanı'nın el vermemesinin sebebi insanlara Vladimir Putin'dir. Efendim kısaca şunu arz etmek istiyorum sayın basın mensupları ve kamuoyuna. Sayın Cumhurbaşkanımızın 2 dakika beklemesi yüreğimizi orada incitti. Bu muhalefetin gurur duyabileceği asla bir şey olamaz. Ama şunu herkes aklına koysun. Ivan Şapolova ile görüşmemde tüm Rusya muhalif gazeteleri şunu yazmakta. Vladimir Putin korona oldu. 15 gündür 38,5, 39-40 derece ateşlerle yanmakta. Çok önemli toplantılara çıkıyor ve ağır ishal, ondan dolayı da bekletmek zorunda kaldı. Anlattım size koridor mevzusunu. Bu söylemiş olduklarım herhangi bir asparagas değildir. Nettir efendim. Vladimir Putin ishal olduğundan dolayı bu gecikme oldu. Bu yüzden de Sayın Cumhurbaşkanımız Rusya dönüşünden sonra kimseye el vermiyor. Ama devlet adamı olarak devlet adamı terbiyesi ve ahlakından dolayı ne Sayın Cumhurbaşkanımızın ne de heyetin bu açıklamayı yapmadığını biliyoruz efendim. Seyhan Soylu özel haberidir. Bu bir asparagas değildir.
Bu kadar net söylüyorum herkese. Vladimir Putin korona oldu. Bu yüzden efendim. Allah'a emanet olun. Sevgi ve saygılarımla. Allah'a emanet olun efendim.